Merhaba çocuklar. Bugün sizinle duyu etkinliği çalışması yapacağız. Hazırsak başlayalım. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet düz bir tepsi ve tıraş köpüğü. Hazırsak başlayalım. Düz bir zemin üzerine tıraş köpüğünü sıkıyorum. Tıraş köpüğünü düz bir hale getiriyorum. Evet, şimdi size iki tane şekil göstereceğim ve bunu birlikte tıraş köpüğünün üzerinde çizmeye çalışacağız. Hazırsak başlayalım. İlk şeklimiz olan kırmızı renkte olan düz kırmızı çizgimizi çizelim. Hazırsak yapalım. İşaret parmağımı kaldırdım. Tıraş köpüğünün üzerinde şeklin aynısını çıkarmaya çalışıyorum. Evet, harikasınız. Diğer şeklimize geçelim. Siyah olan şeklimiz yapmaya başlayalım. İşaret parmağımı çıkarttım. Yapmaya başladım. Şeklin aynısını çıkarmaya çalışıyorum. Evet, harikasınız. Çok güzel yaptınız. Bravo.